Önce müşterimizin evinde klima temizliğini sonlandırdık. Klima temizliği yapılırken dikkat edilmesi gereken hususların en başında iç ünite, eşanjör dediğimiz evap, yani biz teknik arkadaşlarca konuştuğumuz evaporatör kısmında tozlanma, tıkanıklık ve partiküller bulunuyor. Bu tozlanma ve partikülleri, mikropları klima özel spreyi ile temizliyoruz. Temizledikten sonra suyla duruluyoruz ve duruladıktan sonra filtrelerini, şurada bulunan iki tane ön panel filtreleri vardır. Bakın onlar burada. Ön panel filtrelerini lavaboda yıkıyoruz. Daha sonra bunları dışarıda bir 2-3 dakika kuruttuktan sonra tekrar, zaten bunlar kızaklıdır. Hemen bakalım. Şu şekilde bakın şurada kızaklar var. Kızaklardan yerine koyuyoruz. Bu şekilde işlemimizi iç ünitede sonlandırıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan başında kullanıcı bu filtreleri maksimum 2 haftada bir temizlemesi gerekiyor. Aksi takdirde klima hastalığı denilen hastalığa tutulur ve böyle bir durumda çok ciddi sıkıntılar yaşayabilir sağlıkla ilgili. Onun haricinde dış ünite ile alakalı olarak kondanser dediğimiz, yani dış ünitenin soğutucu akışkanının geçtiği kondanseri, buradaki arka kısımlarını güzelce temizliyoruz. Aynı şekilde burada da toz toprak, özellikle dışarıda kaldığı için daha fazla toz toprak tutacaktır. Buranın temizliği kompresörün daha rahat çalışması, gazın ısıtmasının burada daha iyi dışarıya vermesini sağlar. Dolayısıyla performansı %10 civarında arttırır. Onun haricinde bakır boruları kontrol ediyoruz. Eğer ince boruda buzlanma varsa cihazda gaz eksikliği mevcuttur. Böyle bir durumda eski cihazlarda 22 gazlarda gaz takviyesi yapabiliyoruz. Fakat yeni cihazlarda 410 dediğimiz 410 gazla çalışan cihazlarda gazı komple boşaltıp tekrar gaz şarjı yapmak durumundayız. Çünkü gaz takviyesi olmaz. Onun haricinde isteyen müşterilerimize bakteri ve iyon filtreleri vardır. Bu bakteri ve iyon filtrelerini muhakkak senede bir değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bunlar ortamda bulunan bakterileri üzerinde bulunan manyetik yapısıyla daha iyi çeker ve tutar. Özel filtrelerdir. Zaten bakın burada yazar karbon fiber filtre diye. Bu da antibakteriyel filtre şeklinde yazar. Bunları muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Klima bakımımızın işlemi bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.